Herkese selam arkadaşlar. Temu'dan aldıklarımızı beraber açıyoruz.
Çok güzel ürünler aldık. Yalnız öncelikle size çok güzel bir kampanyadan bahsedeceğim. Açıklamaya bıraktığımız linkten de Temu'yu indirebilirsiniz ve şu QR kodu okutup verdiğimiz kodu da girip 700 TL kuponun sahibi olabilirsiniz.
Ve artı olarak da ürünlerimden bir tanesini 33 TL'ye alabilirsiniz.
Bu arada hatırlatayım, kupon paketi kullanıldıktan 24 saat sonra sona eriyor. O yüzden elinizi çabuk tutun derim. Teklifin süresi dolmadan satın alma işlemini yaptığınızdan da emin olun bu arada.
Tamam.
Şimdi hızlıca size aldığımız ürünleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Benim için en güzel üründen başlamak istiyorum. Başlayabilir miyim?
Evet, ben biliyordum zaten.
Şu var ya, şu ürün o kadar kullanışlı, o kadar güzel bir ürün ki.
Bakın, bu rengi daha güzelmiş.
Ben bunu Gözde için aldım arkadaşlar.
Gözde'den daha çok kendisi oynadı.
Gerçekten çevremdeki birçok insandan daha akıllı bir oyuncak <laughs> robot köpek. O kadar çok özellikleri var ki size bunu göstermek için sabırsızlanıyordum. Bakın şimdi, hazır mısınız?
Biraz.
Hello, this is Doobie. Come and play with me.
Bakın şimdi bunu buraya koyuyorum hatta. Bakın hazırsanız size köpeğin hünerlerini göstermek istiyorum.
<laughs>
Başlayalım mı?
Evet. Gözde buna çok korktu ama ben çok sevdim.
1, 2, 3, 4.
Takla attırsana Rıdvan.
Evet, şimdi sizin için takla attıracağım.
Takla attır. Takla çok güzel oluyor. Bakın.
Bakın bakın şimdi şu harekete. Abi bir köpek bunu nasıl yapabilir ya? Bakın iyi izleyin.
Clap your hands if you like it, please.
Ay.
Düşüyordu. Olmadı, bir kere daha yaptıracağım. Bir kere daha, bir kere daha.
Tekrar. Şöyle yapayım.
Evet, izliyorsanız yaptırıyorum. Bakın şimdi.
Ben izliyorum.
Clap your hands if you like it, please.
Oha ya.
Alkış.
Köpeğimiz size merhaba diyor ve sıradaki ürünümüze geçelim.
Merhaba.
Şimdi her araç sahibinin veya hiç fark etmez ofisinizde de kullanabilirsiniz. Evinde, arabasında kesinlikle olması gereken bir ürün arkadaşlar bu.
Ben göstereceğim. Şöyle bastığın zaman birinci, ikinci, üçüncü. O kadar güzel pislikleri topluyor ki bakın burada da pisliğimiz var.
Bu arada ben bunu alırken çok şüphelenmiştim, kaygılanmıştım. Daha önce çok arkadaşımın evinde de gördüm, arabasında da çok süpürge gördüm. Bu kadar çok iyi çeken olmadığı için dedim ki acaba bu da mı öyle bir şey çıkacak?
Çok güzel.
Şimdi size sadece nasıl bir çekim gücü olduğunu göstereceğim. Ayrıca 3 farklı moda sahip ve bir sürü başlıkları var.
Başlıkları var. Aşırı kullanışlı. Ben şu başlığını da çok sevdim. Mesela bunu takıyorsunuz, arabanızı çok rahat temizleyebiliyorsunuz.
Şimdi size bir nasıl çalıştığını göstermek istiyorum.
Bütün bizi çekemeyenleri aynı böyle süpürüyoruz piyasadan.
Şimdi sizin için şu şekilde bir nane getirdim. Bunu dökeceğim buraya aşko izninle. Şuraya dökmek istiyorum.
Bence şöyle de.
Evet, şimdi bir dökelim şöyle bir yere. Tamam, harikasın.
Yeterli. Devam.
Evet. Arabadasınız farz edin. En yüksek moduyla mı denemek istiyorsun?
Bu birinci modu bak. Bu ikinci bak. Bu da üçüncü. Tertemiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Evdeki süpürgelerden bile iyi çekiyor diyebilirim size. Gerçekten bu fiyata böyle bir ürün bulamazsınız. Bunu özellikle kesinlikle kaçırmayın derim size.
Bakın bir tane de şöyle bir başlığı var. Bununla da koltuklarınızı, araba koltuğunuzu falan bakın.
Hatta biraz daha dökelim mi şöyle mesela? Bunu da bak bir saniye. Bekle, bekle bir.
Tamam.
Evet şimdi
Bununla süpürüyorum o zaman Rıdvan.
tamam bir süpür bakalım. Bekle bir dakika. Süpür.
Bak. Bir yeri geçtim farkı gör diye.
Abi şunu görüyor musunuz ya?
Hiçbir şey kalmadı. Çok güzel. Bu gerçekten güzel.
Gerçekten bu ürünü de kesinlikle kaçırmayın derim. Evet, sıradakiyle hızlıca devam ediyoruz. Evet beyler, sizin için yine harika bir ürünle geldim. Her erkeğin evinde olması gereken, kadınlar için önemli bir şey.
Evet. Kadın için gerek yok. Tıraş makinesini kadınlar ne yapsın?
Evet, şöyle bir size bir tıraş makinesi setinden bahsediyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Her erkeğin evinde olması gereken bir ürün.
Bir tane de böyle de var.
Bir tane de böyle minnak var. Hani böyle oğlunuz vardır, küçüktür. Kediniz, köpeğiniz vardır. Bunu şimdi kendi üzerimde test edemeyeceğim ama fiyat performans olarak düş. Aman diyeyim hocam.
<laughs> Niye girersen?
Aman. Ben bu saçlarımı...
Ama bu kapalı sanırım Rıdvan. Ben bilmiyorum.
Evet, şu an kapalı. Şöyle bir yakından göstermek istiyorum size.
Göster. Ben bakayım mı?
Bakın şu küçük olan tıraş makinemiz. Bu da yanındaki tıraş makinemiz. Ayrıyetten bir sürü tarağı var. Onları da göstereyim size.
Bak Rıdvan böyle.
Şu şekilde yanında ekstra tarakları ile birlikte geliyor. Ayrıyetten buradan ayarlanabilir özelliği de var. Ve bu da şarj kabloları.
Bu da şarj kabloları.
Bu şekilde paketin içinden çıkıyor. Bu fiyata bunu hiçbir yerde bulamazsınız. Garantisini de veriyorum.
Bu ne Rıdvan?
Onun ne olduğunu çözemedim hala. Yorumda bilenler yazsın.
Hayır Rıdvan, bu ne biliyor musun?
Ne bu?
Oha çok iyi. Önlük ya.
Aa.
Bak bak. Tıraş olurken dur kameranın açık.
Ver bakayım.
Var sanki ben tıraş oluyorum. Ben niye tıraş oluyorum?
Gel abi.
Önlük.
Bakayım bir nasıl? Oh my god.
Abi şu yanlar gidecek. Tam bu yanlar.
Evet.
<laughs>
Hanımefendi nasıl bir saç istiyorsunuz acaba?
Abi şurasını görüyor musun? Burayı sıfıra vuracaksın böyle.
Aşkım bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben bir kadın kuaförü olsam beni kıskanır mıydın?
Evet. O yüzden olamıyorsun.
Tamam. Şöyle yeniden şöyle küçük bir ürün aldım arkadaşlar. Aracımı temizlemek için. Malum o şey kısımları var ya.
Aracımız önemli.
Klima.
Klima.
Klima. Oraları temizlemek için şöyle küçük bir uç aldım. Bunu da aşk o köşeye kaldır.
Tamam.
Ve yine araba için ama yine abi çok güzel bir şey bu da bakın.
Ben yine araba ya. Hiç beni düşündüğü yok.
Ben mesela aracımı süngerle yıkamayı seven birisiyim ama böyle tut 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 elim yoruluyor. Şimdi ne yapıyorum? Bak şimdi.
Wow.
Koydum elimi aynı bu şekilde.
Koydun.
Gel.
Wow.
Gel abi.
Ama araba değilim ki. Ben bir dakika. Ben seni yıkıyorum.
Sen yap bir de.
Bıcı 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 bıcı.
İsterseniz tabii bunu duşta da kullanabilirsiniz.
Oha, o kadar da değil. Dışta da farklı.
Ama bir dakika bak bir ürünüm var ki.
Ya hep Gözde'yi aldım diye ama kendisi seviyor.
Ama Gözde de çok güzel oynuyor.
Benim kızım var, erkeğim yok, top almış.
Bu bir top ama sıradan bir top değil bu.
Ama nasıl top biliyor musun? Bakın.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazırsanız. Top yerde kayıyor. Çek bakalım elini hanımefendi. Top yerinde durmuyor.
Gidiyor. Bakın hava var. Havayla. Ben görünüyor muyum?
Hı hı.
Bakın.
Bak.
Bakın. Şimdi top şöyle dokundum.
Altında hava olduğu için
Hava üflediği için de bakın o kadar güzel ki kayıyor.
bu tabii bunu yerde oynarsanız daha güzel olacaktır eminim.
Bak bu o kadar güzel bir şey ki bunu kadınlar çok sever. Erkeklerin bir işine yaramaz. Kadınlar, kızlar şimdi evinizde makarna yapacaksınız. Yarısını kullanıyorsunuz. Böyle paket ağzı açık kaldı. Ne yapıyorsunuz? Hemen bu. Küçücük.
Yalnız o şu anda açık değil sanırım. Önce onu açalım mı?
Açtım.
Evet. Bak görüyor musun? Bak şimdi. Bak abi bak bak.
Bakın kapandı.
Bu kısmı kopardı ve burayı kapattı. Şu an kapalı bir paket.
Evet. Yes, ben yoruldum, oturacağım.
Ben sıradaki ürüne geçmek istiyorum.
Rıdvan kahve aşığı.
Ben çok kahve tükettiğim için sürekli süt köpürtmekle sürekli uğraş babam uğraş. Ne gerek var? Bak şimdi. Bu ürünü bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum şu ürünü. Çok uygun fiyatlı aldım bu arada. Ne yapıyorsun bunda? Sütü köpürtüyorsun bak. Bak.
Yorulduğum için ayakta alkışlayamıyorum içine.
Elinde bardak. Sütü köpürtüyorsun. Çok güzel bir süt köpürtücü aldık. Bunu da alalım efendim. Şöyle bir ayakkabınız var ve ayakkabı pislendi. Dedim ki hanım alır mısın şunu yıkar mısın dedim. Hanım da dur dur hanımın da bu torbası yok.
Ben ne yapıyorum?
Alıp atıyor, ayakkabı ne hale geliyor.
Aa, berbat oluyor. Bunu
Şimdi ne yapıyor? Hanım ayakkabım kirli.
buyurun beyim. At.
Gördün mü?
Bir tane daha işini atıyorsun değil mi?
İster bir tane daha at, ister bir tanesini at. Ben o yüzden garanti olsun diye iki tane aldım. Diğeri de burada.
Bakın böyle böyle attım.
Bu şekilde ayakkabıyı makineye atarsanız
Hem makine zarar görmemiş oluyor hem de ayakkabılarınız.
Kamp aşığı olanlar için bu masa birebir.
Harika.
Alçık.
Rıdvan, kahvemizi köpürttüm.
Kahveyi köpürttün. Kampa gidiyorsun.
Oturdum. Bardağımız burada.
Burada. Anladın mı?
Şimdi bu olmasaydı nerede içecektik?
İçemeyecektik.
İşte içemeyecektik. Burası çıkmasın. Bardağımızı koyduk.
Aynen öyle.
Koy bardağını.
Koydum. Böyle bardağım duruyor.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Bu olmasa ne yapardık?
Yani bu şekilde bu masamızı da aldık. Bugünlük Temu alışverişimizin sonuna geldik. Yeni Temu videolarımızda ve birbirinden eğlenceli videolarımızda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar,
Bir dakika. Eğer videomuzu sevdiyseniz ne yapsınlar?
pardon.
Rıdvan, videoyu sevdilerse ne yapsınlar?
Sizi seviyorum, seni seviyorum yazmaları yeterli aşağı.
Tamam. Eğer kargo açılımı videosunu sevdiyseniz böyle bir sürü like like atın, tamam mı? Aşağıya da Özge abla kalp yazın. Bakın Özge abla kalp bunu.
Aşağıda bulunan dxb7446 kodunu kullanarak 700 TL'lik kuponun sahibi olabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Açıklamadaki bağlantıdan Temu'yu indirmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Bye bye.
Hoşçakalın.